Lumion eğitim setine hoş geldiniz. Bu set sizlere bu program ile nasıl daha etkili çalışabilirsiniz bundan bahsedecektir. Programın arayüzleri hakkında detaylı bir şekilde bilgiler edineceksiniz. Objeleri nasıl yerleştirebilir ve yerleştirirken nasıl varyasyonlar ekleyebiliriz? Peyzaj elemanlarını nasıl daha etkili kullanabiliriz? Malzemeler hakkında detaylı bir anlatım. Live Sync özelliğini nasıl aktif edebilir ve nasıl daha etkili bir şekilde kullanabiliriz? Yansımalar ile nasıl daha etkili bir sonuçlar çıkarabiliriz? İç mekan ve dış mekanlarda dikkat edilmesi gerekenler neler? Birçok etkiyi nasıl daha farklı sunabiliriz? Hareket sistemleriyle dosya içerisindeki nesnelere animasyon süreçleri nasıl olmalı? Gelişmiş birçok seçeneği nasıl kullanabilir?